Merhaba arkadaşlar, ben Kerem, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Outlast'ta kaldığım yerden devam ediyorum. Bir önceki bölümü izlemek istiyorsanız şuradan üstten çıkan etiketten önceki videoya gidebilirsiniz. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın ve oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Oh, en son şuradan karşıdan atlamıştık buraya. Demiştim kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi devam ediyoruz. Korku oyunu sevmeyen biri olarak bu oyunu bitirmeyi deniyorum. Umarım izlerken keyif alırsınız. Açılıyor mu bura? Açılmıyor, çok güzel. Sırtı arkamızı verdik sırtımızı. Buradan bir şey diye. Hop şöyle eğil. Lan ne ara buldun? Bizi ne ara buldular lan? Koşsana. Öleceğiz. Öleceğiz öleceğiz, yeter yeter hayvan. Ne vurdu ya? Ama iyi vurdu. Çünkü bakın geberiyoruz. Ve arkamda. Ne yapacağız? Harbiden ne yapacağız lan orada? Işığı yak. Dur dur koş. Şurada bekle. Lan oğlum nasıl gördünüz lan? Çekilin. Oğlum gidiş. Nereden gideceğim? Help me. Hop. Kendi kendimi öldürdüm lan. Ne yapacağım? Böyle olursa geberip geberip duracağım ben. Böyle saçmalık mı olur ya? Bir dakika bir geri gel. Üst taraflara bakayım şöyle. Şuraya aç bakayım. Burası kesin ve şekilde açılmıyor. Tamam da bana bir yol gösterin arkadaşım. Üstte bir yerde bir şey mi var? Ne var anlamıyorum ki.
Aha! Aha buldum. Süper. Tamam, bay bay arkadaşlar, ben kaçar. Hop. Hop.
Down there! You're not one of them, are you?
Ah.
Quick, get in the dumbwaiter if you want to live!
Bin bin bin. Bin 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 bin. Bin bin bin. Woohoo! Görüşürüz.
You made the right choice here, buddy.
Lan. <laughs>
Hey.
Alıştık artık.
Bullshit priest's guy, aren't you?
Yalnız bunu ilk defa görüyorum.
His witness or whatever, he must be exhausted.
Değişik bir tip, doktora benziyor.
Huh? Let's take a break, huh, buddy? The old martini lunch?
Ama psikopat bir doktor.
Hmm? Have a little confab, blah, blah.
Ağzında maske var.
Heavier than you look.
Önlem almış koronaya karşı.
Cardio compliant. Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times. <laughs>
Ne yapacaksın lan bize? Ana elimizi kolumuzu bağladı, hiçbir şey yapamıyoruz ya. Çözsene beni.
You know, I love the mountain air up here.
Ana çıkış lan. Bırak bırak bırak.
You want to head out and take a stroll?
Bayağı çıkış.
<laughs> Go ahead, I'll wait here.
Bıraksana çıkalım.
Go on, run I'm in no hurry.
Allah belanı versin senin. Kendi derini mi yüzdün? Ne yaptın böyle?
No? All right.
Bırak bırak çıkalım.
Nose to the grindstone, I like that. Okay, then.
Elimizi kolumuzu da bağlı, bir şey yapamıyoruz ya.
Way.
Altında da bir şey yok. Koluna da bir şeyler bağlamış böyle. Bakın bakın, koluna şey yapmış. Doktorlar serum yapıyor ya burada. Onu oraya takmış, buradan dolamış, başka bir şeyler yapmış böyle. Kan orada dolaşıyor. Ruh hastası herif. Kim bilir kimleri öldürdün burada, neler yaptın insanlara. Yeter ama sıkıldım artık ya.
Kill me.
Yazık değil mi adama?
You weren't putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of looking at you.
Buraları geçemiyor muyum ya? Bunları izlemek zorunda mıyız?
Here we are, then.
Kapkaranlık burası. Işığı açabilir misiniz doktor bey?
Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment.
Karanlıktan korkuyorum.
It'll just need a second to wash up.
Teşekkür ederim.
And, oh, Home movies.
Evet, film çekiyoruz.
And it'll give us a chance to talk.
Size çekelim mi? Bizi mi çekiyorsun? İyi çek. <laughs> Allah manyağı ya, aldı bizi kameramızı da. Aa, kurtuluyoruz mu?
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
Kurtulamıyoruz.
I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his
Kamerayı koydum buraya, çözsene ya. Al, sıkıldım, oyunu oynayamıyorum.
thou Bible thumping. No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
Bizi işkence yapacak galiba. Beni öldüremezsin. Yani oyun burada bitiyor olamaz.
It's understandable.
Korkmuyorum.
People get scared.
<laughs>
They're as like to turn to God as anything else. You know, God died with the gold standard. We're on to a more concrete thing now.
Ne olacak?
You have to rob Paul to pay Peter.
Ne olacak?
There's no other way. Murder is the simplest form, but what happens when all the money's gone? Well, money becomes a matter of faith.
Allah belası herif ya. Hadi lan.
And that's what I'm here for.
Herhalde buraya kadar.
Make you believe.
Lan ne yapıyorsun?
You paying attention?
Aha.
Don't pass out on me. There's still a lot for you to
Hayır. Yapma. Ya ben daha kamerayla videolar çekecektim. Bu ellerle mi çekeceğim ya?
You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production.
Ay.
This thing is gonna sell itself.
Ay. Lan gitti parmaklarımız. Gerizekalı bunu yapıyordu, en başta niye kurtulmadı? Parmağın gitti. Ay. Ama çok normal kusmamız. Adam parmağımızı kesti canlı canlı. Saving diyor, yükleniyor. Tamam, sıkıntı yok benim için. Hala şey alabiliyorum. Kaydı alabiliyorum. Bari filmi koyalım, insafsız herif. Parmağımızı kessin o kadar. Neredesin lan?
I'm not a patient. I'm an executive, just like him. Like Trager. He got the gene and he's still alive.
Senin kurtuluşun yok. Sen öleceksin burada. Bağlamışsın, sen kaçamazsın. Ben kaçıyorum. Seni de kurtarmayacağım. Hiç normal insana benzemiyorsun. Hadi bay bay.
If you can't control it, nobody's.
Hazır mısınız? Burada bir şey çıkacak. Wow.
Nobody! He'll find you. He'll kill you.
Oh.
Now.
Woohoo demiştim. Bağırma lan.
Koş koş.
To win and somebody has to lose here. I don't make the rules.
Al. Al al pil al. Arkamda adam. Aa sıçtık.
Let me sell you the dream.
Yok yok kaçtık kaçtık, iyiyiz. İyiyiz iyiyiz. Kaç lan kaç hadi. Yanlış yöne koştuk mal gibi. Öleceğim lan, dur dur vurma. Ya. Of. Al işte öldük. Time boşa ya, Allah Allah ya. Şimdi şurayı biraz inceleyelim.
Come close.
Buradan başka gidiş var mı? Burası açılıyor mu mesela?
Another patient.
Açılmıyor tabii ki de.
I'm an executive, just like him.
Şimdi.
Like Trigger.
Aç kapıyı.
He got the gene and he's still alive.
Burayı açmadım.
Still the Wernicke's nightmares. He worked so well. He couldn't control it. And you can't control it.
Hadi be.
Nobody. Nobody. Nobody! He'll find you. He'll kill you. He's coming now. Trigger! Trigger!
Bağırma.
Hold up there, buddy. I'll be right with you.
Şurayı kapa bakayım. Yandan geçecek ya. Ne kadar malım ya.
Hold up there, buddy.
Aa buradan mı? Buradan vallahi buradan. Atla atla. Hop. Hoba. İşte bu kadar. İşte budur. Bir süre dursam mı burada? Yakalayacak yine beni. Şöyle bir bakınayım. Ama bakmadan önce şurayı bir itikleyeyim de. İtik itikle. Sese duyacak gibi. Aha arkamda. Aç bakalım. Vallahi burada da bir yer daha. Aha buradan gidiyor mu? Aynı yer mi lan? Aynı yerde mi bana? Boşuna gelmiş o. Aynı yer vallahi ya. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Mükemmel. Burada zaten bir şey yok. Ama pil varmış, al. Pil iyi oldu. Çaktırmadan gitmek istiyorum. Her seferinde karşıma çıkıyorlar lan. Ama olay bu.
Damn it, how did you get out?
Woo.
Şunu kapat. Daha kalabalık ulaşmış lan burası. Burada bir daha mı var?
You touch me again, I swear to fucking Christ, I will murder you with my life. Just fucking try it.
Sana Allah'ın belası, burası açık kalsın. Geldi mi? Çabuk. İskel. Kaç, Allah kahretsin. Zaman kalmadı. Allah'ın malı, zaman kalmadı ya. Açama orayı, açama. Al. Orada da pil varmış.
I need you to be working with me here, buddy.
Gelecek mi lan?
Hey, nobody likes a quitter.
Ayak sesini diyor. Ya benim o kapıyı açmam lazım ya, demin ki gittiğimiz yere. Kurtuluş yok ya mı adamdan? Orada mısın? Burada olma. Benim gitmem lazım. Kaçmam lazım artık. Bir sal artık beni, sal. Aha burada. Tamam, sen bunu kırmakla meşgul ol. Ananı! Lan oğlum orada ne işin var ya? Hiç oradan beklemiyordum ama ya. Adil değil ki bu. Lan gir!
Somebody has to win and somebody has to lose here. I don't like.
Mal görmedi. Neyse görme zaten ya, artık geçmem lazım lütfen ya. İtikle artık aç, ne olur kaçmamız lazım. Hadi zaman yok zaman. Aç aç aç. Süperiz hadi. Kapat. Mükemmel. Bağırma. Dikkat çekiyoruz. Ya gerizekalı bağır. Aha vallahi buradan ha. Atla. Hop. Hoba. Nice. Nice. Süperim. Çok iyiyim lan.
Valla burası en sevdiğim yer ha. Burada hiç o kadar güvenli hissediyorum ki kendimi. Hiçbir şey çıkamaz çünkü buradan. Dediğim anda ses geldi. Rushlayayım mı buradan? Atla atlamaz. Böyle koşayım, hızlı hızlı koşayım. Hı. Bir şey yok ki. Aynı yere mi geldik? Yok lan, farklı. Da yani. Burası neresi? Yeni bir macera. Evet, emin olmak için buraya da bakayım dedim. Kesinlikle buradan gideceğiz. Ve buraya da açınca kesin karşımıza çıkacak. Sürpriz. Çıkmadı lan. Bura kapalı. Bakayım yine de. Buradan gideceğiz ama. Şuraya bakayım ben yine de. Burası açılıyor mu? Şu taraf. Lan öbür taraf mal. Gelime sokmuyor, şuraya açmayı. Vay mal vay. Öbür taraf lan. Hop. Ay. Kimse yok mu? Pil de yok ya. Hadi bakalım. Aha aha aha. İyi ki gördüm ya. Allah Allah Allah. Kapat. Hoba, süperim. Lan! Gidecek yerim kalmadı. Buradan gideyim. Oy! Woo! Dur, yakalama yakalama. Gözünü sevdiğim, yakalama dur. Kaçacak yer kalmadı. Ha, aa. Ulan çok zekiyim ya. Buradan. Ne olur burada olsun. Ne olur burada olsun. Aha açık. Ne olur burada olsun. Aa vallahi bura. İşte budur ya. Anahtar da tam burası içinmiş. Ya ne bok anladım ben bu işten. Yine yakaladı beni. Öldürme beni. Ya. Nasıl geberdin ama? Oğlum çok çok keyif aldım lan öldüğü için. Çek çek, iyi çek. Kaydı al burada. Vallahi acayip mutlu oldum öldürdüğüm için. Ne yapacağız? Ne yapacağız lan? He.
Azıcık da yavaş açalım. Nereye gideceğim lan? Bakalım şimdi ne çıkacak. <laughs> Geberdi alçak. Tamam, tek gidişli yolumuz var. Burası zaten açılıyor mu bura? Burada açılmıyor. Oyunun yapımcıları herhalde bunlar. Allah belanızı versin böyle oyun yaptığınız için. Gir bakayım. Buradan kesinlikle gidemem. Üstten mi alttan mı? Allah Allah. Nereden bileceğim ben şimdi? Nereden gideceğim? İki katlı gidiş var. Aşağı ineyim ben. Aşağısı daha şey geldi bana. Zaten aşağıdan gibi ha yol. Oğlum pil yok ya. Ne olursunuz pil koyun ya. Pil vardır burada. Buraya bir yol yaptılarsa. Vallahi var. Süper. Tamam, bu çok iyi oldu. Bayağı iyi oldu benim için. Haydi. Orada ne var? Orada ne var? Orada ne var? Orada biri var. Orada biri var. Oo, yokmuş. Vallahi rahatladım. Alışıyorum lan oyuna. Psikopat oyuna alışıyorum. Aç bakayım. Wow. Bilgisayarları bile normal değil. Ha, saving. Aha, gelecek canavarlar. Canavarlar. Yükleniyor dedi. Yaptığınız haritaya bak. Allah belanızı versin. Ve buradan biri gelecek. Buradan da mı gelebilir? Bunlar açılıyor mu?
Thank God you survived.
Ya ödümü kopardın gerizekalı.
Singular maniac would carve you up like the others. Died. We're close now.
Ne fin fat her. Nereye gidiyorsun lan? Yuh! Ne kadar karanlık lan. Hayvanlar. Ya ben oğlum korkuyorum ya. Hey! Al. İyi pil buldum en azından. Yanayım yanayım. <laughs> Ateşlerde yanayım. Pil, bir tane daha pil alıyorum. Garibanı bir pil. Hop. Burada da yok, süper. Hadi rushlayalım. Rushlamayacağım tabii ki de. Yemedi şu an. Korkuyorum.
Tek gidişimiz kaldığına göre buradan gideceğiz. Hadi gidelim bakalım. Buradan bir şey çıkmazsa bir şey bilmiyoruz. Bilmiyorum. Oyun ne yapacağı hiç belli olmuyor. En korkunç yerlerde bazen hiçbir şey çıkmıyor. Bazen en normal yerde bir anda karşıma bir şey çıkartıyor. Hey! Ah! Ah! Merhaba. Ah! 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 Rahatsız edici. Acayip rahatsız edici. Burada bir şey olması lazım. No, dur ya, şu müzik rahatsız ediyor beni. Of. Biz burada bir şey bulacağız. Şunu al. Buradan bir şey çıkması lazım ya. Korku oyunu bu, adı üstüne. Dur. Şu pili takayım da. Öyle gideyim bari. Kesinlikle bir şey çıkacak. Hazır mısınız? 1, 2, 3, ho! <clears throat> Ama şimdi çıkacak, iyi izleyin. Ya beklediğim anda gelsin istiyorum. Hep böyle yapıyorum ki korkmayayım diye. Gacır gucur sesler geliyor. Ayıp değil mi? Arkadaşım. Korkuyor mu? <laughs> Aha, tak tuk sesler geliyor. Şöyle. Vah, kör ettiniz beni. Açılmaz burası. Şimdi geri geri koşturacak büyük ihtimal beni. Ah, aç kapıyı. Hı! Bir şey çıkmadı lan. Korkutmayı unuttunuz beni. <laughs> Al, pili al. Ne yapacağız? Herhalde çıkınca bir şey çıkacak karşıma. Artık bir şey çıkmasını bekliyorum yani. Benim burada bir şey mi bulmam lazım ya? Pil almaya gelmiş olamam bu kadar yolu. Tak tuk tak tuk sesler. İçerisi yanıyor. Yanıyor içerisi. Ben, aha buradan gireceğim. Ay, tamam. Yeter. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda kaldığım yerden devam edeceğim. Yani buradan içeriye gireceğim. Ne var ne yok artık bir sonraki videoda göreceğiz. Görüşmek üzere. Buradan çıkan videolardan da öbür videolara gidebilirsiniz. Öbür Outlast'ın videolarına gidebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.